Arkadaş merhaba.
Merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaş, merhaba.
Benimle söyler misin?
Söylerim tamam. Peki ama katlanırsa.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş.
Bir zam düşer önce, mutfakta büyür yangın yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş gelinlik, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz kredi kartını
Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
ana ne kardeş. Bu en güzel duygudur fabrikada sarınca tütünü. Ne duygudur arkadaş.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele.
Her sevince, her kaybın derdine. on sekiz bin fabrika satılınca yürümek geldi içimden arkadaş. Olmasa ta o içten gülen gözlerde yaş. Bak seninle bitsin arkadaş. Yollarımız ayrılsa bile A K P'de bulup gitsin arkadaş.
Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş. Şimdi anlıyorum ki Tayyip'in kazığını sadece ben tatmamışım.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana.
Evet.
Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın.
Ama sakın AK Parti deme.
Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye.
C H P değil mi? Birbirimizden ayrı düşsek bile arkadaş biliyorum. Her zaman ayrıydı yollarımız A K P'den. Gün gelir yine dostça birleşir. Ayrılsak da kopamayız. Japon yapıştırıcısıyla koltuğa yapıştı çünkü.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere
Mak dört yüz dörde ve bizon yapıştırıcıya birlikte.
ve yürümek ömür boyu beraberce el ele.
Ömür boyu sandalyelerde, köşelerde. Olmasın o ta içten gülen gözlerde zamlı yaş. Bak arkadaş bu ne biçim aşk. Bir gün beklesek kuyrukta birbirimizi arkadaş. Para kuyruğunda arkadaş.
Seninle arkadaş.